Tüm dünya koronavirüs ile mücadele ederken, yapılan araştırmalar ile, zeytin yaprağının çok iyi geldiği duyuldu. İçindeki oleuropein maddesi, koronavirüs ile mücadelede çok iyi bir silahtır. Zeytin yaprağı çayı, bağışıklık sistemi için oldukça faydalıdır. Alternatif tıpta kullanılan doğal bir ilaçtır. Lafı fazla uzatmadan, zeytin yaprağı çayının nasıl yapıldığını anlatalım. Sonra da faydalarına beraber bakalım. Kurutulmuş zeytin yaprağı çayı da, diğer bitki çayları gibi yapılır. Kaynamış bir bardak suyun içine, 5 adet kurutulmuş zeytin yaprağı ekleyin. Ağzı kapalı şekilde bekleyin ki, içindeki faydalı yağlar uçmasın. 10 dakika kadar demlenmesini bekleyin. Demlendikten sonra, yaprakları süzerek içebilirsiniz. Her bir bardak için, yaklaşık 5 adet zeytin yaprağı yeterli olacaktır. Eğer yapraklar, küçülmüş ve ufalanmış halde ise, 2 ila 3 çay kaşığı ekleyin. Günde yaklaşık 2 bardak kadar, demlediğiniz bu çaydan içebilirsiniz. Sıra geldi, zeytin yaprağı çayının faydalarına. Şu anda en çok işimize yarayacak faydası, virüsler ile savaşmasıdır. Koronavirüse karşı, antiviral etki göstermesiyle, çok faydalıdır. Yani koronavirüs tedavisinde kullanılan, doğal bir ilaçtır. Özellikle, koronavirüse karşı çok iyi bir antioksidan etkisi olduğu için, bugünlerde tüketmekte fayda vardır. Korona ile mücadelede kullanılan, önemli bir şifa kaynağıdır. Diğer faydaları ise şöyledir. Kan şekerini düşürme etkisi vardır. İnsülin direncine karşı, oldukça faydalıdır. Damarları açıcı etkisi de olan zeytin yaprağı çayı, yüksek tansiyon ve kolesterolü düşürür. Pandemi sürecinde aldığımız kiloları vermeye yardımcı olan zeytin yaprağı çayı, bağışıklık sistemini güçlendirme konusunda oldukça başarılıdır. Vücudun, kısa sürede toksinlerden ve virüslerden arınmasını sağlar. Kandaki iltihabı temizlemeye yardımcı olur. Depresyon ve stres gibi sorunların çözülmesinde, büyük bir fayda sağlar. Aynı zamanda, cilt hücrelerini de yenileyen zeytin yaprağı, saçları besleyerek dökülmesini önler. Kanser hastalıklarının da önüne geçerek, oluşmuş kanser hücrelerinin sayısını azaltır. Vücuttaki mantarların oluşumunun önüne geçer. Alerjilerin tedavisinde de, oldukça etkilidir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.